Merhabalar, yoga fiziksel ve zihinsel iyilik halini artıran, nefes almaya odaklanan bir egzersiz şekli, stresi azaltan, güç ve esnekliği artıran yoga tam olarak nedir? Ne işe yarıyor? Detaylı bilgileri bize Uluslararası Yoga Federasyon Başkanı Akif Manaf ve 6 kez üst üste Dünya Yoga Şampiyonluğu bulunan Merve Tanrıverdi anlatacaklar. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk Leyla Hanımcığım. <laughs>
Evet, yogayı çok duyuyoruz ve son yılların oldukça popülerleşen bir spor dalı ama yoga tam olarak nedir demeden önce şu dünya şampiyonluklarına hocam dikkat çekmek istiyorum.
Evet. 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 Şimdi yoga hem popülerleşiyor, hem artıyor, hem de daha da karmaşık bir hale geliyor. Birlik ve bütünlük anlamına gelen yoga günümüzde görüyoruz ki çok bölünmüş, ayrılmış ve parçalanmış onlarca türleri var. Her geçen gün daha da artıyor. İnsanlar kendileri yoga türlerini uyduruyor resmen. Dark yoga, paralel yoga, şu yoga, bu yoga. Şimdi bu konuda kafa karışıklıkları biz de ne yapalım dedik. Bunu birlik haline getirmek için bir tutkal gerekiyor. Ve o tutkalın öteki adı Uluslararası Yoga Federasyonu. Biz Uluslararası Yoga Federasyonu kurduk ve Türkiye temelli oldu. Özellikle Türkiye'de merkezli oldu. Ve Uluslararası Yoga Federasyonu olarak dünyanın dört tarafında orijinal yoga sistemini, gerçek yogayı bir evrensel spor olarak eğitimini vermeye başladık. Ve çok etkili de oldu çünkü o bölünmüş, parçalanmış, hatta Hinduizm inançlarıyla bazıları buna inanıyor. Hinduizm diye düşünüyor. İnançları kirletilmiş yoganın yarardan çok zararı var. Şimdi çok yararlı bir şekilde orijinal yoga sistemini uygulamaya başladık. Bir sonraki adım yoga sporunu dünyaya tanıtmaktı ve dünyanın dört tarafında şampiyonalar, yoga şampiyonaları organize etmeye başladık. Ve bildiğiniz, gördüğünüz gibi Merve Hoca da üst üste 6 kez dünya yoga şampiyonu oldu. Şampiyonları devam ediyor. Şimdi sporun devamı nedir? Tabii sporun tacı olimpiyatlardır. Ve dünyada da sporun tepesinde olan, sporun organizatörü en başta olan IOC, International Olympic Committee var. Uluslararası Olimpiyat Komitesi sporun organizatörüdür. Bütün sporlardan sorumlu odur. Biz de artık yogada olimpik bir oyun olsun, yoga olimpiyatları taşıyalım deyip onlarla bağlantı kurduk. Uluslararası Olimpik Komite ile bağlantı kurduk ve çok güzel de kabul edildik. Güzel bir oturumlar oldu, tartışmalar oldu ve yogayı spor olarak, yoganın sporun başında olan kurum Uluslararası Olimpik Komite kabul etti ve kurduğumuz Uluslararası Yoga Federasyonu da yoga sporunun tek temsilcisi olarak şu an dünyada kabul edilmiş. Bu şekilde biz International Yoga Olympic Committee kurduk. Uluslararası Yoga Olimpik Komite kuruldu. Uluslararası çapta birçok ülkenin içine alan bir şemsiye kurduk. Ve bu sene tarih yazdık. 2020 senesi ilk defa Uluslararası Yoga Olimpiyat Oyunları gerçekleşti. 60 ülkeden tam 1350 performansla yoga severler ortaya çıktı ve 7-8 kategoride, 8 kategoride yoga asanlar, duruşlar, yoga koreografi, yoga atletik, yoga artistik, yoga ritmik, yoga dans, yoga flow, akış ve yoga akrobatik dallarında 7-8 kategoride gerçekleşti yarışmalar ve bizim burada ilk dünyanın bir <laughs> tarihi burada. <laughs> Bu artık tarihi geçti. Merve Tanrıverdi asla unutulmayacak. İlk yoga olimpiyat şampiyonu oldu madalyasının üstünde ve kupası da burada. Şimdi devamı ne olacak?